Yılmaz Özdil CHP eleştirilerine devam ediyor. Dün 36. kurultayını yapan ve genel başkan olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçen CHP'ye tepki veren Özdil, Kılıçdaroğlu'na gugu kuşu benzetmesi yaptı. CHP için de en geç 8-9 kurultay sonra AKP'yi devirirsiniz dedi. İşte Yılmaz Özdil'in bugünkü köşesinden bazı bölümler. 2009 yerel seçimini AKP kazandı, guguk kuşu kaybetti. Bizim başarısızlığımız olarak yorumlanmamalı. Oylarımızı artırdık. Bizim açımızdan güzel bir gelişme dedi. Sonra CHP kurultay yaptı, guguk kuşu kazandı. Ecevit kasketi taktı, yeni Karaoğlan diye alkışlandı. Yenilendik, iktidara koşuyoruz dedi. 2010 referandumunu AKP kazandı, guguk kuşu seçmen kağıdı çıkarmayı unuttu, oy kullanamadı. Ben İstanbul'da kayıtlı olduğumu sanıyordum. Talihsizlik oldu, her şeye rağmen olumlu sonuç aldık, iyiye işarettir, AKP çöküyor dedi. Sonra CHP kurultay yaptı, guguk kuşu kazandı. Che Guevara bereli posteri asıldı, yeni Che diye alkışlandı. Yenilendik, iktidara koşuyoruz dedi. Sonra CHP 3 defa kurultay yaptı. Üçünü de guguk kuşu kazandı. Gandhi diye alkışlandı, yenilendik, iktidara koşuyoruz dedi. 7 Haziran 2015 genel seçimini AKP kazandı, guguk kuşu kaybetti. Oylarımız düşerse istifa ederim demişti, oyları düştü, zafer konuşması yaptı. Baskıcı dönemi sona erdirdik, bizim açımızdan sorun yok, memnunum, istifamı gerektirecek bir sonuç değil dedi. 1 Kasım 2015 genel seçimini AKP kazandı, guguk kuşu kaybetti, durumumuz olumlu, güzel bir seçim geçirdik dedi. İstifa edecek misiniz diye sordular, CHP'yi diğer partilerle karıştırmayın dedi. Sizi bilmem, ben ikna oldum. En fazla 8-9 kurultay sonra AKP'yi mahvedecektir. Ve 7 defa kaybetmiş biri hala rakipsiz genel başkan seçiliyorsa bunu sadece geri zekalılıkla tarif etmek yeterli değildir. En başta CIA kontrolündeki İpek Yolu Enstitüsü'nü, Sorosçu TESEV'i, elçiliklerden beslenen basın finolarımızı, AKP yandaşı tetikçi gazetecileri ekrana çıkarıp namuslu gazetecilere iftira atan Halk TV'yi, İpek Yolu Enstitüsü'nün raporundan filan haberi olmayan, şelaleye sürüklenen kütük misali akıntıya kapılan CHP kadrolarını tebrik etmek gerekir.